Herkese yeni bloodycase videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 50 dolarlık güzel bir bakiyemiz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce açıklamada arkadaşlar Bloodycase'in LifeX linkini bıraktım. Oradan girerek bedava 0.7 dolar seç bakiye artı depozit bonusu kazanabilirsiniz. Bakiyeniz zaten eklenmiş olacak. Ardından top up kısmına tıkladığınızda depozit bonusu şu şekilde 5 dolar veya üstünde herhangi bir depozitinizde her türlü %7 bonusunuz aktif oluyor ve her 5 dolarlık depozitinizde bir tane bedava kasa veriyor sizlere. Yani 5 dolar atarsanız bir tane, 10 dolar atarsanız 2 tane, 100 dolar atarsanız 20 tane gibi bu şekilde katlanarak artıyor. Bedava kasalarda arkadaşlar öyle günlük kasalar gibi içinde çok kötü skinler yok. Şurada Dragon Case kısmı var ve buradan açabiliyorsunuz bu kasaları. İçeriğinde de minimum 20-30 centlik skinler var zaten. Güzel droplar kazanabiliyorsunuz. Depozito yöntemleri de burada zaten gözüküyor. Kredi kartı, banka kartı, wallet kart, kripto para, CSX skinleri gibi gayet çeşitli yöntemleri bulunuyor. Ayrıca free kısmından da arkadaşlar Bloodycase'in logosunu Steam avatarınıza ekleyerek ve Steam isminize de Bloodycase'in ismini ekleyerek açabildiğiniz bir tane bedava kasaları bulunuyor. Oyun modu zaten kasa açma, kasa savaşı, upgrade kontrat normal sitelerde olduğu gibi bir de Sniper Battle diye ek bir oyun modu var Bloodycase'e özel. Çok güzel bir oyun modu. Ben animasyonu falan çok seviyorum ama maalesef ki bir tık uzun sürüyor. O yüzden videolarda fazla oynayamıyorum o oyun modunu. Uzatmadan başlayalım bakalım. İki tane yeni gelen etkinlik kasamızdan başladım. 5 dolarlık bir fiyatı vardı tanesinin. İki tane açtım 10 dolar. Uzun süredir bu arada Bloodycase'e katlayamıyorum kanka. Artık hani bir şeyler almak istiyorum ama pek de verecek gibi durmuyor kanka. 5 dolar bok gibi yarı yarıya aldık. Battle'lara bir bakalım. 17 dolarlık bir battle buldum. Direkt damlıyorum abi. Uzun süredir battle yapmıyordum. Ya Bloody Case'e uzun süredir bir battle yapmıyordum. 17 dolara bakalım. 2 kişilik başladı kasa savaşımız. Birinciden kanka P250 ananın amına sokayım. Gerçekten ananın amına sokayım. Adama 13 veriyor, bana 1 veriyor amına koyayım ya. Allah'tan ikinci drop'tan bir tık iyi aldık da yine bok gibi ilerliyoruz. Her ne kadar diğer droplarda önde olsak da birinci drop'u çok iyi aldı adam kanka ya. Amına koyayım bak. Sonlarda bir tık comeback atıyor gibi olduk ama kazandı kanka. 27 dolar aldı. Yapacak bir şey yok. Kanka 20 dolarlık tek kasa. Let's go. Bunu kazanmamız lazım artık bak. Envanterde hiçbir şey yok. Amına koyayım, en azından şöyle bir 30-40 dolar kazanmamız lazım buradan ya. Ve kanka Temaku ikimize de Temaku verdi. Ananı sikeyim. Harika ya, harika harika. Birini kazanaydık bari. Anasını siktiğim birini kazanaydık bari ya. Kanka hepsinde tek kişi var ki. 4.40'mış şunun bakiyesi. Buna bir katılalım. 2 dolar kaldı envanterde ve pardon, bakiyemde 2 dolar kaldı. Envanterde bir sik yok kanka. Total envanterde 5 dolar falan var galiba. Hala amını sikeyim, bok gibi droplar veriyor. Var ya, batmaya alıştım ya. Yemin ediyorum artık videolara batmaya giriyor gibi hissediyorum ya. Anasını sikeyim. Kaç dolar var ya? 5 dolar mı? Ya cidden bir siktir ol git ya.
Allah belanı versin site. Gerçekten hiçbir şey demiyorum ya. Yani 50'ye bas amına koyayım. Zaten bir şey vermeyecek. Price'ı şöyle max'a çektim. %10 vereceğini hiç beklemiyorum ve denedim. Ve beklediğim gibi gelmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani her videoda katlayacağız diye bir şey yok diye bir lafım var ya benim. Amına koyayım. Hiçbir videoda katlayamıyorum ki. Gerçekten bunun artık bir yere dönmesi lazım. Diğer videoda çok taşşaklı bir bakiyeyle gireceğim. Artık onda da batmak istemiyorum gerçekten. Allah'tan 50 dolar yani çok koymadı ama yine de kazansak iyi olurdu. Artık diğer videoları diyelim. İnşallah diğer videolarda daha iyi geliriz. Sizler de videonun başında bahsettiğim gibi Bloodycase'in Life ile giriş yaparak bedava bakiye artı depozit bonusu kazanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.